Hepin, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, ne yapacağız? Dur kameramı göstereyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi kanalımın videolar, videolarını izleyeceğiz. O zaman başlayalım. Hangisini izleyelim? Şu ilk baştaki şeyi izleyelim. Şu videoları izlemeyeceğim, oyun videoları. Şarkı, sadece şarkı videoları. Şu küçükten başlayalım. Şöyle seç. Baştan başlamayın lan. Heh. Bakalım. Güzel galiba. E tabi. Hmm. Hmm. Şimdi bakalım, bitti zaten. Bitmiş sayalım. Ee, B L C R Y S T L. Ne saçma yazmışım lan. Çok saçma bir şey yazmışım. Bakalım. O zaman onu açalım. Daha hiç şey yapmaz öyle. Hiç.
Dinamit olmasın. Dinamit Şunu açalım. Neymiş? O zaman kendisi olmuyor yani. Nagami. Mi. Mi mi mi. Nagami. Bakalım. Aa, şurada Tokyo varmış. Kapat. Onu da baştan açacağım ben. Ah. Tokyo'yu izlemeyelim. <laughs> Plem'le izleyelim. Bu daha güzel de bu daha iyi. Baştan açacağım. Ben videoların hepsini izletmek istemiyorum. Yarısını yani. Yani bir dakikasını izletiyorum. Neden video uzun olunca yükleyemiyorum o yüzden. O zaman şimdi değiştiriyorum Armani. Abone olmayı unutmayın. Ne oluyor ya, abone olun.
Zumba. Bu da iyi. Again again. Again again izleyelim. Again again. Again. Again again. Again again. Like atalım. Abone olamıyoruz. Ay, güzel güzel. <laughs> Bangıdılar. İzlemeyi unutmayın bu videoları. Ben, ben yarısını izleyeceğim çünkü. Again, again, again. Again, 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 again. Again, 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 again. Again, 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 again. Again, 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 again. Again, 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 again. Şarkıya dalmışım. Hmm, bu ne güzel. Hmm. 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 Bu şarkıyı yapmak ne ya? Şarkıyı ben yaptım. Hı? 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 Hı. Şey, bu şarkıyı ben yaratmadım. Şarkıyı ben yaptım sadece. Benim sesim değil. Ama ben yapıyorum şarkıyı.
Bu kadar yeter değil mi? Aynen. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı Allah'ım ne olur arkadaşlar, Allah rızası için lütfen abone olun. Bak abonem artmıyor, artmıyor. yirmi beş abone çok mu az mı? Ne az? Niye abone olmuyorsunuz? Videoları izliyorsunuz. İz, izlemeyi biliyorsunuz, abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu nasıl iş ya? Tövbe. Neyse, abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Abone olmayanlar yorumuna kalp atmıyor. Haberiniz olsun. Saat hediye edeceğim. Abone olanlara, olanlara saat hediye edeceğim. Tamam arkadaşlar. Abone olmayanlara hiçbir şey. O yüzden bay bay. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız saat hediye edeceğim size. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.